Yıldız Parkı'na giriş için bir kapı varmış. Oradan içeri doğru gireceğiz. Ama nasıl bir kapı dedim. Nereden girilir bilmiyorum. Manzarası nahoş, güzel bir yapay göl diyebilirim. Şimdi ben gidiyorum acaba? Deneyelim. Oo, bayağı düşüyordum. <laughs> Dünkü tekerimin patladığı çukur tam olarak burası. Gün batımı. Güneş çok güzel. Umarım manzaraya yansıyordur. Bugün Yıldız Parkı'na gidilecek. Bakalım nasıl bir serüven olacak, nasıl bir yolculuk olacak hep birlikte görelim. Onvo RX4 ile Yıldız Parkı'na yolculuğumuz başlasın. Biraz yokuş çıkacağız başlangıç aşamasında.
Kimse görmeden.
Bakalım. Kadrajı biraz düzeltmemiz lazım. Bayağı yokuş çıkıyoruz ya. Sağlam bir yokuş. Şöyle 2 dakika durayım. Kadrajı düzeltelim.
Çık serbest.
Yıldız Parkı'na giriş için bir kapı varmış. Oradan içeri doğru gireceğiz. Ama nasıl bir kapı dedim. Nereden girilir bilmiyorum. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak.
Bakacağız sonuca.
Ha, burası. Buradan bahsediyorum. Bakın burası. Şimdi buradan giriş yapacağız. Aşağı kadar çıkacağız. Bakalım nasıl bir yerden giriyoruz. Evet, şimdi şuradan. Kaldırımdan. Başlayalım. Telefon tutacağının şu içindeki mekanizma sallanıyor. Bak şu an ses yok. Bıraktığım zaman böyle bir sallanma mevcut. Bu sesten kurtulmam lazım ama nasıl? Neyse.
Baba bunu kabul edemem.
Buradan nereye gidiyor acaba? Buradan iniş vardır. Pardon pardon. Abi görüyorsunuz geldim işte de. Buraya geçelim mi? Hah, şuradan geçelim. Pardon, eyvallah. Kusura bakmayın. Pardon. Adam diyecek ki neden yoldan? Karşıdan araba geliyor. Yıldız Parkı'na gelmiştim ben daha önce ama buralara kadar hiç gelme şansım olmadı. Ve burası ultra trafik var. Burası ne böyle? Şuradan geçeyim ya. Buradan kaldırımdan geçiyorlar. Baksanıza. Kaldırıma çıkıyorlar. <laughs> Yol yok çünkü. Tek şeritli yol ya. Araba geliyor. Ben de kaldırımdan gitmek zorundayım. Ve kaldırım dümdüz.
Yıldız Parkı. Burası Beşiktaş'la Ortaköy arasında.
Al kırdım kırdım.
Nereden gidelim? Buradan mı gidelim? Yoksa buradan mı? Bence buradan. Deneyelim. Şarjımız full. Akşam şarj ettim. Bakalım nasıl bir yere çıkıyor. Burada da bir kapı var ama kapalı. Buradan aşağı insek diyeceğim de çok araba var ya. Buraya çıkalım bakalım. Burası nereye çıkıyormuş? Abi geri geri gelirken beni inşallah görüyordur da görüyormuş. Yıldız Parkı'nın ortasında havuz var ya. Ben bu havuzu gördüm mü daha önce? Bayağı kocaman havuz var. Gösteririm birazdan. Kamera şu an kafamda olmadığı için şuradan girme şansımız vardı. Girsek mi ya oradan? Oradan girince nereye çıkıyor bilmiyorum. Hadi girelim. Pardon. Bir geçebilir miyim? Evet, burası. Parkı dediğimde burası. Gayet manzarası nahoş güzel bir yapay göl diyebiliriz. Belki de gerçek göldür, bilmiyorum. Kuğular falan var. Ya ben buradan merdiven var ya. Merdivenle nasıl çıkacağım? Burayı sevdik. Burası güzel. Şimdi geniş açıya videoyu kapadıktan sonra geçiş yaptı. Niye böyle yaptı bilmiyorum. Oradan yaşlı teyzeler geliyor. Bu taraftan gidelim. Ha, buradan böyle bir dönemeç var. Ha, orası tuvalet. Böyle bir açı. Böyle manzarası var. Şuradan geri çıkalım. Yukarı çıkalım. Tek motordaymışız. Bu arada dün tekerim patladı. Yani bildiğiniz tura girdim ve tekerim patladı. Beşiktaş'ta neyse ki bir skuterci buldum. Orada tekeri değiştirdim. Şu an arka teker jel teker. Birazdan müsait olunca gösteririm. Arka teker jel, ön teker yine offroad olarak orijinal haliyle duruyor. Şöyle çimden gidelim biraz da. Tabii kaymazsak. Çimden gidiyor mu acaba? Deneyelim. Oo, bayağı düşüyordum. <laughs>
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ama bir şey olmadı. Bayağı çimden gidebiliyoruz ama çimdeki yol şartları hiç sağlıklı değil. O yüzden yine bildiğim yoldan, taş yoldan gidelim. Bir kere de şuradan insek ne kadar güzel olmaz mı ya? Şey böyle bayağı toprak yol yani. Hep iniyoruz ama biraz da çıksak şöyle nasıl çıkıyor? Oo, atıyor. Evet, bacaklarımız, ayaklarımız full toprak oldu. Bu bir fantezi arkadaşlar. Arka tekerde offroad olsaydı burada çok güzel inip çıkabilirdik yani. Ama yerler kayıyor, hafiften ıslak galiba. Bir önceki akşamdan yağmur yağdıysa buraya ya da çiğ düşmesi bile. Bak burada bir sürü midye. Midye yemişler. Bildiğin midye yiyip atmışlar orada ya. Aa, çok güzel. Şuradan çıkalım artık.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Bir de o taraf var da o tarafa gitmeye çok gerek yok. Orayı biliyorum. Oradan çıkalım. Yıldız Park serüvenimiz burada bitmiştir. Kamera düşmüş. Kamera aşağıya gösteriyor. Evet, şu anda gayet güzel. Buradan çıkış. Vay, fena mantar koktu. Mantar çıkmış.
Suya bakıyorsun da dikkat et. Şuradan giriş yapabiliriz. Pardon. Gerçek anlamda bu korna hiçbir işe yaramıyor anladığım kadarıyla. Şey yok yani. Bak çalayım. Pardon. Allah Allah, işe yaradı. Geçen kaldırıma girdiğim çukur şuradaydı. Bak şurası. Dünkü tekerimin patladığı çukur tam olarak burası. Bakın burada.
Burayı terk et.
Buraya teker girdi. Burada patladı tekerim. Ve tam ben şurada bir yerde durdum. Yani şurada bir yerde durdum. Dedim ki arka çamurluk mu kırıldı? Arka çamurluğa bir şey mi oldu? Acaba dedim o ses nereden geldi? Çünkü bir şey kırılma sesi gibi geldi. Yani biraz böyle patla çatırt arasında bir ses yani. Dedim ki bir şey oldu. Sonra baktım arka çamurluğa herhangi bir şey yok. Yani bir kırılma yok, yamulma yok, zedelenme yok. Nereden geldi bu ses? Nereden geldi bu ses? Biraz bakındım yok. Hiçbir şekilde herhangi bir ibare yok. Teker normal duruyor falan. Sonra bindim gideceğim abi. <laughs> Baktım arka teker sağa sola yalpalamaya başladı. Arka teker bildiğin inmiş yani. Sonra kontrol ettiğim zaman elimde tekerin indiğini görüyorsun. Teker bildiğin indiği için Allah'a şükür yine motora falan herhangi bir şekilde zarar gelmemiş. Tekere zarar gelmediği için sadece patlamış. Yani motora zarar gelmemiş herhangi bir şekilde. Motor çalışıyor, aktifti. O yüzden böyle çukurlarda falan önünüze daha dikkatli bakıp o çukuru önden görüp ona göre aksiyon almanız bence en sağlıklısı olacaktır. Çünkü teker gitti yani. Ama offroad tekerleri vardı. Orijinal tekerler vardı aldığımda. Şimdi zaten ben şey demiştim. Bu tekeri ben eskitene kadar kullanırım. Sonra takacağım zaman onlar bana şey diyor zaten. Abi bu tekerler tamam güzel offroad teker ama patlayan tekerler. Sana jel teker takalım diye böyle bir biraz da ticari girişimlerinden dolayı biraz daha ürün satma çabası. O sebeple bunu söylemişlerdi zaten. Teker takalım, jel teker takalım, patlamayan teker takalım falan gibisinden. 3-4 teker çeşidi var galiba. Ben de çok hakim değilim. O yüzden çok yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Araştırırsınız. Jel teker bir tık daha pahalı oluyor bildiğim kadarıyla. Yani dünden taktırdığım kadarıyla onu biliyorum yani. Maalesef gidip tekeri değiştirdik. Ama arka teker artık offroad tekeri değil. Bayağı asfalt tekeri olduğu için eskiden böyle hafiften şey bilgisini vereyim. Bu offroad tekerleri yolda ses yapabiliyor. Yani asfaltta gittiğin zaman belli bir hızdan sonra o sesi duyabiliyorsun. Teker sesini duyuyorsun. Teker sesini duyduğun için önümüzde de Porsche, güzel bir Porsche var ha. Ne diyorsunuz? Wow, sese gel. Abi güzel araba.
Sen biraz rahat mısın?
Koltuk kadar değil.
<laughs> Şuradan sahile girelim. Bahçeşehir Üniversitesi. O yüzden o tekerleri de değiştirmek aslında gerekiyor. Benim şu an arka teker bildiğiniz asfalt lastiği, dümdüz yani. Şu an tutumunu falan filan asfaltta hissedebiliyorum. Gerçekten hem sessiz hem de daha güzel tutunuyor yola. Tabii şeyli ortamlarda ıslak zeminlerden kaçınmak lazım. Islak zeminde bütün tekerler kayıyor. Yani nihayetinde iki teker, dört teker değil. O yüzden bunlara falan dikkat etmeniz şart. Güzel bir gün batımı. Güneş çok güzel. Umarım manzaraya yansıyordur.
Şu an bu vapurlara bineceğiz. Karşıya geçeceğiz. Üsküdar vapuruna. Vapurda tekrardan ufak bir mola. Vapurdan sonra ya da yine video çekebilir miyiz bilmiyorum ama burada da kapatabiliriz. Karşıda yine çekerim. Bu videomuz Avrupa yakası turu olsun. Anadolu yakası turu tekrardan gelir zaten. Böyle ufak ufak video atmaya devam edeceğim. Ufak ufak videolar atmaya devam edeceğim. Zamanı olduğu kadarıyla diyelim. Yani şimdilik böyle minik minik gezileri çekiyorum. Takipte kalırsanız çok sevinirim. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basmak çok zor olmaması gerek. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Oğlum!